Bakın psikopat uyuyor burada gördüğünüz gibi. Kahve molası arkadaşlar. Burada ne yazıyor? Vücut geliştirme sporcusu. Kardeşi her ağırlık kaldıran sporcu olamaz. Yarışmanın, rekabetin keyfini çıkartın. Nasıl? Yüklüyoruz hayvan gibi. Evde de bir sürprizim var arkadaşlar. Ya senin canını yerim benden. Evet, günaydın arkadaşlar. Uyandım, hazırlandım. Şimdi Seloş da Yankitoş'u kaldırıyor arkadaşlar. Bakın psikopat uyuyor burada gördüğünüz gibi. Okula gidecekler onlar da. Tam benim saatimde. Yankito, Babico, Koki Maka, Koki Koki Koki, Koki Koki Koki. Okula gidiyor için.
Okula anneciğim.
Okula gidiyor için. Hadi bakalım. Hadi uyan bakalım. Günaydınlar prens.
Günaydın Yankıcığım.
Ben de hazırım arkadaşlar. Yaklaşık dörtte uyandım. Gece dörtten beri ayaktayım. Zaten Instagram'dan takip eden arkadaşlar da görüyorlardır. Her gece, her sabah daha doğrusu. Gece uyanıyorum ama hani dört beş gibi karanlıkta uyanıyorum açlıktan. Ee, uyanıp story atıyorum. Günleri tek tek sayıyoruz. Son iki gün, son üç gün diye. Bugün de son üç güne uyandık. Yarın Perşembe, Cuma ve Cumartesi zaten yarıştayız. Cuma akşamı da İzmir'e gideceğiz arkadaşlar. Şimdi bir daha İzmir'e gidiyoruz. Bugün çarşamba. İzmir'e gidip kayıt olacağız. Birazdan bizim Batular gelecek. Beni alacaklar ve doğru İzmir yol vlogu başlayacak arkadaşlar. Bekleyin. Hadi bakalım. Teleşim teşekkür ederim. Ben kaçıyorum. Vakit geldi artık.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Bebeğim. Zaten akşam buradayım zaten. dokuz on gibi buradayım. dokuzda uçağım var. Tamam. Hadi bakalım.
Hadi iyi yolculuklar.
Hadi bay bay.
Dikkat et.
Sağ ol. Sen de. Hadi bay bay. Bizimkiler yola çıkmışlar. Bu arada poşete öğünlerimi koydum bugünkü. Öyle gidiyoruz arkadaşlar. Gidelim şu kaydımızı alalım. Bu arada formum iyice iyice açıldı. Zaten kuruydum. Herkesin tepkilerinden de biliyorsunuz. Şu an iyice kurudum. Arkadaşlar onlar gelene kadar ben de dedim bir kahve içeyim. Evin aşağısındayım. Buradan alacaklar beni. Birazdan burada olurlar. Bir on dakika falan. Bakın onların gelmelerini buradan kontrol ediyorum. Şu onlar, bu ben. Buradan böyle gelecekler şimdi. Bakın dönecekler. Hareketli konum attılar bana. Evet arkadaşlar geliyorlar. Bir, bir iki dakika içinde buradalar. Oy oy. Şu yola göstereyim onlara kendimi de bir daha cebe girmesinler hatta. Evet. Bagajda yer var mıydı? Günaydınlar bu arada. Uyuyorsun hala. Abi şunlar yemeklerim, şöyle onları şöyle kenara koyayım. Şurada sırt çantam. Tamam. Teşekkür ederim.
E ben de seni çekiyorum.
Merhaba. Merhaba.
Günaydınlar.
Günaydın.
Ne haber?
İyi abi, sen nasılsın?
İyiyim ben de, ne olsun. Bomba gibiyiz.
Hadi gidelim.
Keyfimiz yerinde. Abi nasılsın?
İyiyim sağ ol sen. Rahat mısın arkada?
Ben de iyiyim abi. Çok rahatım abi.
Biraz şiş olabilirim. Yeni uyandım.
Ben dörtte uyandım. Güzel, heyecanlıyım ya. Mutluyum yani. Bir şey yok, sıkıntı yok. Atınç abi sen ne izliyorsun abi orada?
Salata.
Ne diyorsun ya? Ben var ya gece dörtte uyandım. Son günler olduğu için artık koymuyor. Çünkü biliyorum ulaşacağımı. Senin zaten benden de yakın. O yüzden geceden beri yemek izliyorum, biliyor musun? Kahve molası arkadaşlar. Bir kahve içeceğiz. Devam edeceğiz. Abi bayağı iyi götürüyor. Benim arabada hep ben seksene sabitleyip gidiyorum ya. Çok hızlı geliyor bana. Biraz uyumak iyi geldi be. Vallahi. Arkadaşlar bir iş yapıyorsunuz. Ne iş yaptığınız hiçbir önemi yok. Bak fokuslandıysanız bir işe, o işe hakkıyla yapın. Ve sonrasında o iş bittiği zaman, yani finale geldiğiniz gün pişmanlık yaşamayın. Ben buna çok dikkat ediyorum. Çünkü her yarım yamalak yaptığım işte çok mutsuz oluyorum sonunda. Bir daha da o işi bir daha yapasım gelmiyor. Ama böyle tamamıyla, tam hakkıyla, gücüyle, yani tam kıvam, tam kıvamında yapıyorum ya. Bitmiyor iş. Bitiyor, tekrar başlıyor. Bitiyor, tekrar başlıyor. Ne iş yaptığının çok bir önemi yok. Lezzetli mi lan? O değil, o benim derdim değil ki. Beni Instagram'dan da tanıyanlar biliyor. Şurada bir şey var arkadaşlar, şu altta. Bununla kavuşacağım günü iple çekiyorum. Birazdan onu Sıla yiyecek. Sıla gönül rahatlığıyla yiyebilirsin. Hayır, iki günüm var, üç günüm var. Hiç sıkıntı yok. Ye ye ye.
Evet, üç saatte bir.
Isıttırdın mı? Of.
Dev Sayfa ailesi olarak size sponsor olmak istiyoruz. Kabul eder misiniz acaba?
<laughs> Olur.
Supplement ve yemek. Aynı zamanda yazında bir kere tatile götürüyoruz.
Ne diyorsun?
Tabii.
<laughs> Güzel teklif. Evet arkadaşlar, bir mola daha verdik. Yaklaşık elli beş dakikamız kaldı İzmir'e. İşte bugünkü öğünüm salatalık, göbek, biber, iki yüz gram da tavuğum var. Onları yiyeceğim. Bizimkiler de burada.
E, ne yiyoruz abi?
Abi gördüğüm menü bu işte benim bugün.
Teşekkür ederim. Yarısını paylaşırsın herhalde benimle.
Onu nerede?
Hayır, asla.
<laughs>
Ya bir tane bile salatalık vermem, öyle diyeyim.
Şunu alayım be.
Asla.
<laughs>
Evet arkadaşlar, şu an geldik. Burada bir otelin bir seminer salonundaymış kayıtlar. Bayağı da kalabalıkmış içerisi. Önceden hem Instagram'dan storylere baktık hem de tahmin ediyorduk zaten bin kişiye yakın kayıt varmış arkadaşlar yarışmaya. Tabii bizim sikletten değil, tamamından bahsediyorum. Öyle kaydımız olacağız, döneceğiz inşallah. Açım. Bir an önce İstanbul'a dönmek istiyorum. Yarın yüklemeye başlıyorum. Yarın öğünlerim artıyor. Cuma daha da artıyor. Cuma akşamı da zaten Yankı'yı okuldan alıp buraya tekrar geleceğiz. Ya buraya değil, fuar merkezine geleceğiz. Yarışma orada olacak arkadaşlar. Şimdi içeriği de çekeceğim sizler için. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ortalık felaket kalabalık. Öyle böyle değil. Arkadaşlar tüm Türkiye burada diyebiliriz yani. Öyle bir kalabalık var. Sizin de gördüğünüz üzere. Evet, evraklarımızı imzaladık arkadaşlar. Arkadaşlar bir de böyle işte lisansımı da aldım. Artık kardeşim lisanslı bir sporcuyuz, lisanslı bir fitnessçiyiz. Öyle yani. Bir de ben şortumu evde unutmuşum. Yani bilmiyordum, haberim yoktu. Şortumu yanımda getirmem gerekiyormuş meğerse. İki tane şortum var hazırda. O yüzden de aşağıdan bir şortumu hemen yaptıracağım. Tekrardan yukarı çıkacağız, sırayı bekleyeceğiz falan filan. Belki kafeye gidip bekleyebiliriz de biraz daha sıranın azalmasını. Çünkü inanılmaz bir kalabalık var. Sizlere zaten çektim. Kalabalığı görüyorsunuz gençler. Arkadaşlar döndük, bir kafeye gideceğiz, oturacağız. Çok yorgunum şu an. Öyle.
Tartı sırasından bahset bence biraz.
Bahsettim, gördüler zaten abi.
O neydi ya?
İnanılmaz bir sıra var. İnanılmaz. Akşam dokuzda uçağım var, inşallah yetişirim yani uçağa. Öyle.
Ucu ucuna yetişir.
Görüşürüz. Şortu da giydik. Gayet de oldu bu şort şimdilik. Şimdi gidelim halledelim kardeşim tartıyı. Bu arada şeyi görmüşsünüzdür zaten. Ne kadar kalabalıktı. Bayağı bir boşalmış. İyi ki de gidip bir kafede çay içmişsiniz be kral.
Tamam, tamam gel.
Ha? Baksana bomboş.
Nedir?
Bakın arkadaşlar bomboş şu anda mekan. Şortum şöyle duruyor gençler şu anda. Ama bu benim şortum değil. Kamerayla girebilir miyim? İyi, süper arkadaşlar. İçeriye de gireceğim. Evet, bütün evraklarımı aldım kardeşim. Bak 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 burada ne yazıyor? Vücut geliştirme sporcusu kardeşi. Vücut geliştirme sporcusu diyor.
Ne diyor?
Ama biz ne diyoruz Batu? Her ağırlık kaldıran sporcu olamaz.
Sporcu değildir.
Sporcu değildi.
Kesinlikle.
Tıpkı herkesin antrenör olamadığı gibi.
Aynen öyle.
Az bir kalabalığımız var. Güzel. Ee,
Hocam şöyle buyurun. Taahhütnamemiz ve lisansımızı hocalarımıza gösterip teslim ediyoruz.
tamam mı hocam? Çok teşekkür ederim. Şimdi nereye girmem gerekiyor hocam?
Buradan devam ediyorsun.
Merhabalar.
Merhabalar, lisans alacağım.
Lisans buyurun.
İstanbul şu pembe çiçekli masaya.
Tamam, teşekkür ederim. Şöyle bir sırayı çekeyim arkadaşlar. Yine de bir kalabalık var ama tabii ki de çok çok azalmış. Bu da şunu gösteriyor bu arada. İşin hızlı yapıldığını gösteriyor. Ben ilk geldiğimde dedim ki hani bayağı bir herhalde yavaş işliyor bu işler. İlk defa geliyorum çünkü ilk tecrübem. Ee, ama öyle değilmiş. Yani o kalabalığı gördükten sonra o kalabalıktan bir iki saatte bu hale gelmek hmm, tadından yenmez. Tebrik ediyorum.
Evet, lisans mı? Buyurun. Mayo kontrolüne sıra geldi arkadaşlar. Burada bakın böyle herkes soyunuyor.
Üzerinizi çıkartın lütfen.
Evet. Tamamdır hocam. Arkadaşlar kıyafetlerimi şöyle bir kenara bıraktım. Şurada görmüş olduğunuz tartılar var. Herkes tartılıyor. Burada tabii bizim tartı önemli değil. Boyumuza bakılacak. E, artı bir seksen iki için başvurduk. Muhtemelen de öyle olacak zaten. bir doksana yakın bir boyumuz var. Söylerim zaten tam boyda. Şimdi arkadaşlar burada tecrübeli arkadaşlarla konuştum. Boyumun kısa çıkması normalmiş. Çünkü kaburga, topuklar, ayaklar, baş, gövde her yerden su kaybettiğimiz için şu anda bakın kupkuruyum zaten görüyorsunuzdur. Zaten video daha önceki before after'da da gördünüz. Onun üzerine üç gün geçti. Daha da geçecek. Böyle kısalıyormuşuz su kaybettiğimiz için. Vay anasını ya. Bak askerde seksen yedi, fizyoterapist seksen dokuz ölçtü, hatta doksan dedi o bana. Ben seksen dokuz seksen yedi dedim, o doksan dedi. O zaman kiloluydum zaten. Şimdi burada bakın kaç kilo kaybetmişim? seksen iki çıktım. Şimdi anladım olayı. Şimdi çözdüm. Vay be. Bu kadar su kaybediyoruz yani bu işte. Bak bunları da çeken olmadı ha bugüne kadar. Ben o kadar şey videoları izledim böyle spor içerikleri falan. Buraya kadar çeken hiç olmadı. Bunlar da bekle, beklediğiniz şeyler olsun arkadaşlar. Bilginiz olsun. Burada boyunuz, posunuz, her şeyiniz farklı çıkıyor. Öyle yani. Devam ediyoruz şimdi kaydı tamamlamaya. Kayıt bitiyor, ondan sonra gidiyoruz. Hadi bakalım. Peki hocalarımızı kapatayım dedim de hocalarımız da seviyorlarmış. Direkt çekin dedi. İsminiz neydi hocam?
Buket.
Buket Hanım.
Diyorum. Artı bir seksen iki.
Büyük erkekler fizik. Hocam çok teşekkür ederim.
Başarılar diliyorum.
Kolay gelsin. Şimdi de çiçekli bir masa varmış arkadaşlar. İşte burası. Buraya geliyoruz. Buraya teslim edeceğiz. Kitle elitleşmeye başlıyor biraz daha. Daha böyle kalabalık yeni gençler, yeni jenerasyonun da katılımıyla birlikte bayağı güzel oluyor. Ben ilerleyen dönemlerde çok rekabetin daha da yoğunlaşacağını düşünüyorum. Çok hoşuma gitti. Güzel yolda gidiyor bence bu spor. Öyle. Hoşuma gitti yani. Şu kalabalığa bakar mısınız arkadaşlar? Ki bu sabahkini biliyorsunuz. Şu anda çok çok daha az bir kitle var şu anda burada. Yorgunum, kusura bakmayın, cümleleri tam toparlayamıyor olabilirim. <laughs> Çekebilirim değil mi hocam? Teşekkür ederim. Bir elim kamera, bir elim böyle arkadaşlar. Sizin için çekeceğim bunları, her şeyi. Bu yarışmaya katılmak isteyen herkese böyle neler <laughs> yaşayacağını bilmesi açısından böyle güzel şeyler çekeceğim. Çekiyorum da yani. Ama bir açım var ya arkadaşlar, bir açım. Bak kardeşim bak ne yazıyor burada? Cihan Kosif katılım belgesi. yirmi yedi Eylül bir Ekim. Ne yazıyor? Sporcu. Güzel. Son mu hocam? Hocam teşekkür ederim. Çok yorgunum. İstanbul'a geri dönüyorum. Cumartesi kısmetse sabah işte. Sağ olun. Kolay gelsin hocam. Memnun oldum. Evet arkadaşlar şimdi ben şunu da bir çıkartayım. Atletimi giyeyim önce.
Evet arkadaşlar, bütün işlemlerimizi hallettik. Şurada çoraplarımı giyeceğim, ayakkabılarımı giyeceğim ve sonra Batuların yanına gideceğiz. Çok eğleniyorum şu anda. Çok keyifli vakit geçiriyorum. Ki gerçekten zor geçen bir günüm. Sıfır karp günüm ama ona rağmen enerjim yükseklerde. Arkadaşlar sizlere de tavsiyem, gençlere özellikle buradaki bütün arkadaşlar, bu videoyu izleyenler varsa aranızda keyfini çıkarın abi. Sporun keyfini çıkartın. Yarışmanın, rekabetin keyfini çıkartın. İnanılmaz. Onun keyfini çıkartmaya alışırsanız zaten bu işi de bırakamazsınız. Hiçbir spor dalında kesinlikle bırakamazsınız bak. Okey, her şey tamam. Şunu da çantamıza koyalım, evraklarımızı. Çünkü bunlar bizle birlikte gelecek buraya cumartesi günü. Bu sporcuyu da kardeşim, gördüğünüz gibi sporcuyuz artık. Sporcuyu da böyle yakamıza takalım. Kalkalım ve Batuların, Batu hocamızın yanına gidelim arkadaşlar. Şimdi şöyle şortumu bir değişeyim gençler. Şortumuzu da alalım. Ödünç aldığımız şortumuzu. Aşağı inelim, şort teslim edelim. Batu'yu arayalım. Batu'nun yanına gidelim gençler. Mustafa abi çok teşekkür ettim.
Rica ederim abim benim.
Bu arada Mustafa abi benim şortumu da yaptı. Sarı şortumu da Mustafa abiden aldım arkadaşlar. Ben, ben, ben çok geç bilgilendim senin hakkında abi.
Başarılar diliyorum.
O yüzden burada senin bilgini vereceğim. Ee, böyle yarışmalara katılan yeni arkadaşlarımız varsa arkadaşlar, Mustafa abi bir şekilde.
Teşekkür ederim.
E, Mustafa Instagram adresi neydi?
Bulsunlar beni. Ee, Mustafa Aydın Bikini Designer.
Mustafa Aydın Bikini Designer diye bir Instagram sayfası var. Oradan istediğiniz şortu buluyorsunuz ve bedeninize göre de dikiyor güzelce. Saniyesinde giyiyorsunuz. Bilginiz olsun. Hadi Batu'yu arayalım. Bakalım neredeler.
Sıla.
Arkadaşlar Sadık hocam da burada bizlerle birlikte.
Evet bu.
Hakemlerimizden bu arada. Değil mi hocam? Baş hakemimiz.
Başhekem.
Batu hocam da burada bizlerle birlikte.
Ben aynı zamanda fitness Teknik Kurul Başkan Yardımcısıyım. Yani sizi biz milli takıma alıyoruz.
Öyle mi hocam? Öyle mi? Süper. Hocam beğendiniz mi kurulumu?
Evet, beğendim. Formun on numara.
Ya en azından hakkımda gelmişim değil mi hocam?
Evet, çok güzel olmuş.
Yani benim aynen.
Zaten Batuhan hazırlamış yani. Söylemeyin.
Aynen, aynen.
<laughs> Adam soyadı kuru.
Soyadı kuru.
<laughs> Kurutmazsa problem var.
<laughs> Aynen öyle hocam.
Yok.
Evet arkadaşlar şu an geldik Batu hocam ya. Yapıştırıyor. Nerede bulsan yapıştırıyorsun.
Abi diyetteyim.
Yemin ediyorum var ya.
Bak tartıda saat çok geçti, aç kaldım. Formum bozuluyor.
Elin ayağın titriyor. Benim de elim ayağım titriyor arkadaşlar. Benim de acil yiyip uçağa yetişmem gerekiyor. Bakın öğünüm burada. Şimdi aynı öğünümü yiyorum hemen. Ee, ondan sonra da uçağa geçeceğiz. Ondan sonra İstanbul'a. Ee, öyle arkadaşlar yemeğe geçiyorum artık. Ya yeter çok konuşma. Size ölüyorum. Hadi öpüyorum sizi. Kocaman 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 öpüyorum. Hadi bay bay. Hadi uçakta görüşürüz. Ya buna var ya bildiğin son akşamım olarak bakıyorum desem, yani son sıkıntılı akşamım olarak bakıyorum. Neden derseniz de bundan sonra öğünlerim artıyor arkadaşlar yarın itibariyle. Elimle yiyeceğim bu arada. Ya bu sporun en güzel yanlarından bir tanesi de bu. Nasıl? Nasıl? Söyleyin bakalım. Biraz da şuradan çek.
Şu an var ya, şu yemekten aldığım lezzeti Batu bir bilsen. O kadar lezzetli ki. Aa, aa, vallahi ama. Salatalık vereyim sana. Hı.
Gerçekten mi?
Vallahi. Abi sana başarılar diliyorum yarın için.
Teşekkür ettim ben de sana.
Güzel haberlerini bekliyorum bu arada.
Ben de seni.
İnşallah. Öpeyim gel.
Öpeyim dur şöyle mi? <laughs>
Sıla'cığım görüşürüz. Ee, zaten iki gün sonra tekrar birlikteyiz. Cuma akşamı görüşürüz. Yüklemede. Yüklüyoruz hayvan gibi. Hadi bay bay. Evet arkadaşlar, yemeğimizi yedim. Yemeği yiyince yine enerji. Yine kardeşim, yine Kosif abinizin enerjisi tavan. Huh, Batu'dan da duydunuz arkadaşlar. Herkes çok şaşırıyor bu enerjime. Ama ben şaşırmıyorum çünkü yetişkin bir Kosif kardeşim her zaman enerjiktir. Enerjisi her zaman yüksektir. Çünkü irademizi kontrol edebiliyoruz. Kontrollü bir insanız. Ee, öyle. Hadi bakalım şimdi arabaya binip doğru uçağa arkadaşlar, artık gidelim. Arkadaşlar şimdi havaalanına geldim. Mehmet sağ olsun bırakıyor beni. Mehmet de pazar günü bodybuilding kategorisinde yarışacak. Mehmet sana da başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.
Herkese selamlar.
O da Defs'te çalışıyor. Defs'te antrenman yapıyoruz. Gerçi yazın şimdi İzmir'deydi uzun bir süredir. Burada antrenmanlarına devam etti. Öyle arkadaşlar, şimdi havaalanına geldim. Uçakta tekrardan görüşmek üzere. Mehmet çok teşekkür ettim.
Abi görüşmek üzere.
Görüşürüz. Çok sağ ol.
Kendine iyi bak, çok sağ ol.
Eyvallah. Uçağıma şu an bir saat on beş dakika var. O arada dedim suyumu içeyim. Su içemedim çünkü aceleyle çıktık. Su da çok soğukmuş arkadaş ya. Evet, havaalanındayız ya. Şu an o kadar mutluyum ki. Bundan yaklaşık üç saat önce havaalanında olmayı hayal ediyordum. Şimdi şu anda uçağa girmeyi hayal ediyorum. Uçağa girip direkt uyuyacağım arkadaşlar biraz. Tabii İstanbul'a inerken de sizlere görüntü almaya çalışacağım uçaktan.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Biletinizi görebilir miyim?
Tabii ki de.
Özlem Hanım kardeşi misin?
Evet.
Evet. Kendisini takip ediyorum.
Tanıyorsunuz. Teşekkür ederim. Kolay gelsin. Özlem'in takipçisi çıktı güvenlikteki arkadaş. Evet, güvenliği de geçtik. Umarım uçağı da kaçırmamışızdır yani daha bir saat önceden kalkacak hali yok. Bir bakalım şimdi nerede bizim gate'imiz, kapımız.
Gidiyor. En sonunda İstanbul'a gidiyor. Yani bugün hiç bitmeyecek diye düşündüm ama bugün saat üç dört civarında o kadar yorgun hissediyordum ki kendime. İstanbul'a dedim gidemeyeceğim bugün herhalde. Bir şey olacak burada kalsam. Hani Selmalar sonra cumartesi gelse falan diye aklımdan da geçirmedim değil ama çok şükür bütün işlerimiz çok güzel geçti. Enerjim de yükseldi sonradan. Şu an hiç hareketsiz gibi duruyorum değil mi? Aslında hareket ediyorum şu anda. Yürüyen raylardayım. Bir de espresso içelim şimdi uçağa binmeden.
I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy.
Uf, sonunda biniyoruz arkadaşlar. on beş dakika rotar yaptı uçağımız. Bu arada üçüncü sırada biniyorum. Biraz önden bineyim dedim. İlk defa dedim ki hiç beklemeyeyim sıra. Direkt dalayım dedim. Onda da uçak rotar yaptı. Ayakta bekledik. Olsun. Evet, uçaktayız en sonunda. Allah'ım Allah'ım Allah'ım. Evde de bir sürprizim var arkadaşlar. Selma benim hafta sonum için çok özel bir şey yapıyor bana. Kemerimizi de güzelce şimdiden bağlayalım arkadaşlar. Evet, bence çok güzel bir vlog oldu. Hem yarışmayı da sizin anlamanız açısından, sizleri de motive edici, belki sizleri de spor yapmaya teşvik edici bir video olduğunu düşünüyorum. O yüzden çok mutluyum. Evet, artık gidiyoruz arkadaşlar. Bu arada size bir şey söyleyeyim mi? Bayağıdır uçağa binmediğim için bir tık ürküyorum. Kalkış ve inişlerde ürkeceğim muhtemelen. Evet, kalkıyoruz gençler. Tekerlekler değene kadar rahat yok. Bak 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 gidip gidip geliyor bak, bir aşağı yukarı. Çok alçaldık bak. Anında ineceğiz. Bir anda tekerlekler vuracak yere. Bak şuraya bak şuraya bak. Geldik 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 hadi hadi pisteyiz hadi. Hadi vur tekerlere vur tekerlere. Vur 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 vurmadı hala. Hala vurmadı. Vur. Vurdu be vurdu be. Oo. Oo, çok şükür çok şükür çok şükür indik. İndik arkadaşlar. İstanbul'dayız. Evet işte bu be. İşte bu be kardeşim. Uh, geldik be. O İstanbul'a geldik.
Şimdi bir taksi bulalım ve doğru eve gidelim.
Evet, siz buyurun. Hanımefendi buyurun.
Evet. Selamun aleyküm. Ümraniye. Hayırlı akşamlar. Huu, geldik arkadaşlar. Ben bir yemek yiyeyim, ondan sonra eve gideyim. Evde size Selma'nın benim için yaptığı, hazırladığı bir şey göstereceğim. Ondan sonra da bay bay yaparız. Evet. Hepimiz neyi merak ediyoruz şu an biliyor musun? Of, şu an gördüm ben parçayı. Şu an gördüm. Gidiyorum oraya doğru arkadaşlar. Ya senin canını yerim benden. Senin canını yerim, ne biçim kokuyor bunlar. Arkadaşlar şunlara bakın. Şunlara, şunlara bir bakın. Canını yerim minik. Gel öpeyim seni bir tane o zaman. O zaman bir tane öpücüğü. Muah, muah. Hak ettin arkadaşlar. Ben bunu çok seviyorum. Hatta şuranın ışığını yakayım şöyle. Selma yapıyor bunu. İnanılmaz hafif ve güzel oluyor.
Güzel kokuyor gerçekten.
Çok güzel kokuyor Selma. Şu an ölüyorum biliyor musun?
E koklamak bir şey kilo aldırmıyor.
Evet dur kok, durun bir dakika arkadaşlar.
Koklayabilirsin.
Durun bir koklayayım. Aman Allah'ım. Of. Ya bunları niye bu kadar fazla yaptık derseniz, neden yaptık? Çünkü diğer arkadaşlarımıza da vermek için, ikram etmek için.
Yani
Ben bunu yol boyu dönüşte yol boyu löp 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 ağzıma atmak istiyorum onları.
üç tepsi yapsaymışım keşke.
Olsun olsun, güzel oldu. Çok güzel oldu. Evet arkadaşlar, umarım bugünkü videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiğinizi düşünüyorum bu arada. Yarışma anlamında özellikle yarışan arkadaşlar için çok bilgilendirici bir video oldu ya da yarışmayı düşünenler için. Hepinizi çok seviyorum. İyi ki varsınız. Gerçekten diyorum, hani şu diyet döneminde siz olduğunuz için her videoya başladığımda, videoya girdiğimde motivasyonum daha da artıyor, enerjim daha da artıyor. Zaten bunu görüyorsunuz. Öyle arkadaşlar, videoya like atmayı, aşağıdan kanalıma abone olup beni bir milyon abone yapmayı unutmayın. Hepinizi kocaman ama kocaman ama kocaman öpüyorum. Kendinize iyi bakın ve gülmeyi unutmayın. Boy boy. Pa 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 pa. Dur kapatmadan seni bir daha öpeyim. Teşekkürler kurabiyeler için.
Rica ederim.
Kurabiye canavarım.
Afiyet olsun.
Hadi bay bay.
Bay bay.